Evet, yemlerden Allah yazdık ama Allah yazdığımız yere hiçbir kuş yaklaşmıyor ne hikmetse.
Abi bakan bakıyor da geri vites yapıyorlar.
Yani yemelerini bekliyoruz ama bunca kuş var, 500'e yakın. O Allah kelimesine yaklaşmıyorlar. Yani baya diğer taraflardaki bütün yemleri bitirdiler.
Bak temizlediler ha.
Tam diplerinde olan oraya hiç yaklaşmadılar bile. Ne hikmetse.
Bak görüyorlar, yaklaşmıyor.
Allah'ım ya Rabbim. Dur bakalım bunun sonucunda ne çıkacak? İzliyoruz hep beraber. Diğer taraftaki bütün yemleri bitirdiler. Etrafındaki bütün yemleri bitirdiler. Ama oraya hadi yaklaş yaklaş. Ha, bir tanesi başladı, dur bakalım. Haydi bismillah.
Ürküyor.
Evet, yine de oraya yaklaşırken temkinli. Hadi hadi. Hadi inşallah iyi. Evet, başladı biri. Ama yazısından bile ürküyorlar ha, yaklaşmıyorlar ha.
He. Vallahi var ya, hareket edemiyorlar ha, bak görüyor musun?
Bak o bir tanesi başta sağdaki.
Abi bunda bir şey var yani ha.
Aa, o da bıraktı. Allah'ım ya Rabbim, niye?
Abi yazıyı kesiyorlar bak, duruyorlar, görmüyor musun?
Aynen ha.
Önünde duruyor işte bak, öbürleri fıkır fıkır yiyor orayı.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Al şimdi bitti orası da, dur bakayım ne yapacaklar.
Allah'ım ya Rabbim. Bu nasıl bir şey ya? Her tarafı silip süpürdüler.
Değiştirin mi Ahmet abi?
Orada bak olduğu gibi durdu.
Yok yok, bırak kardeşim.
Dur bir izleyelim bakalım ne çıkacak sonucunda.
Bak biri bir tane yiyor sonra bırakıyor.
Abi şey yapamıyor, cesaret edemiyor. Baksana temkinli, çok temkinli.
Allah, yemeyecekler. Sen orayı dağıt.
Dur dur bir dakika, dur bir dakika.
Yok abi, yemiyorlar baksana ya.
Dur bir saniye be abi.
Abi hayır ya, yemiyorlar ya. Evet, gördüğünüz gibi yemlerden Allah lafzı yazdık. Ama sonucunda kuşlar, 500'e yakın kuş, diğer etrafında ne kadar yem varsa hepsini silip süpürdüler. Ama Allah lafzını kesinlikle bir tanesine bile dokunmadılar. Yemediler, yaklaştılar. Yani yazıdan ürktüler ve en sonunda da bu şekilde bırakıp gittiler yani. Biz de neticesinde bu yazıyı dağıtmayı düşündük. Dağıtacağız şimdi. Hani yemeleri için, yoksa bu şekilde zaten Allah lafzı yerde olmaz. Biz de şimdi bu yazıyı dağıtalım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Birazdan inşallah gelir yerler. Evet. Bir de şimdi bakalım. Dağıttık şimdi. Şimdi herhalde gelirler yanılmıyorsam.
Evet, tekrar gelmeye başladılar yavaş yavaş.
Bırak karışmayın, şimdi yiyecekler.
Bak şimdi nasıl yiyorlar ya.
Evet, şimdi yemeye başladılar. Vay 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 vay.
Gördün mü? Hadi hayırlı işler.
Ey şu hikmete bak ya. Allah yazan yeri kuşlar tanıyor ve dokunmuyor ona. Dokunmadılar yani. Allah lafzı yazan yere dokunmadılar. Dağıttık buğdayları, şimdi yemeye başladılar.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
La ilahe illallah Muhammeden
Evet, burada da bir hikmeti görmüş olduk yani. Kuşlar Arapça Allah lafzını tanıyor. Evet, gerçekten tanıyorlar yani.
Bak şimdi nasıl yiyorlar.
Biraz önce siz de şahit oldunuz, birebir şahit oldunuz. Allah lafzı yazdık. Hiçbir kuş yaklaşmadı. Diğer etrafındaki bütün buğdayları yediler. Ama Allah lafzı olan buğdaylara yaklaşmadılar. Ne zaman ki biz yazıyı dağıttık, ondan sonra gelip tekrardan yemeye başladılar. İşte görüyorsunuz.
Selamünaleyküm.
Selamun aleyküm.
Kuşlar bile farkında neyin ne olduğunu. Ne insanoğlu, sen ne yapıyorsun?
Evet, kuşlar Arapça Allah lafzını tanıyorlar. Bunu buradan bu şekilde çıkartabiliriz yani. Gördüğünüz gibi yemeye başladılar yani.
Hadi.
Yani yaratılan her canlı Allah lafzını yazı olarak, Arapça yazı olarak biliyor, tanıyor ve saygı gösteriyor, saygı duyuyor.
Tanıyor.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.